Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bursluluk matematik denememiz üçü birlikte çözeceğiz. Evet, soruları bir tık daha zorlaştırdım sevgili öğrencilerim. Lütfen önce kendimiz çözelim. Daha sonra benim cevaplarımla karşılaştıralım. Evet, Yağmur öğretmen yapacağı bir etkinlik için okul duvarında kenar uzunluğu sekiz santim olan eş kareler. Evet, kareleri görüyorsunuz. Kenarları sekiz santimmiş. Yani bütün her tarafı sekiz santimmiş. Buna göre etkinlik yapılacak toplam alan kaç santimetre karedir? Şimdi sevgili öğrencilerim, bizler içerideki alanı bulurken ne yapıyorduk? Bize bir kenarla diğer kenarı çarpıyorduk. Yani sekiz, bakın sekiz, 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 sekiz tane var. Yani sekiz çarpı sekiz bizim bir kenarımız. Daha sonra ne yapıyorduk mesela karenin alanını bulurken bu kenarla bu kenarı çarpacağız. sekiz çarpı sekiz de diğer kenar olacak. sekiz çarpı sekiz bakın. Bu bir kenar, burası da diğer kenar. Yani iki kenarın çarpımı gibi düşündüğümüzde. O zaman ne olur bakın? dört tane yan yana sekiz çarpmak ne demektir? sekiz üzeri dört. Evet, bizim e, alanımızın tamamını vermiş olur. Uzunluğu kırk santimetre olan kare şeklindeki tahta parçası kesikli çizgiler boyunca bakın önce ikiye bölünmüş. Evet, daha sonra dörde bölünmüş ve ortaya çıkan bu parçanın çevresi ne kadardır diye soruyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, önce ikiye böldüğümüzde bakın şurası da kırk santim, şurası da kırk santim şeklinde bakın. Evet, neymiş? Kare diye söylediği için. Önce bakın ne yaptık? kırkı ikiye böldük. Yani kırk bölü iki diye düşüneceğiz. Bu kırk bölü iki ne olmuş oldu? Bizim şu uzunluğumuz oldu. Bakın ikiye bölünce şu uzunluk kırk bölü iki oldu. Daha sonra bakın şu alan yine kırk santimdi. Bunu da ne yapmış? dörde bölmüş değil mi sevgili öğrencilerim? Bakın kırk santim olan yeri şimdi dörde böleceğiz. Şimdi şurayı bulmak için. Burası bakın kırktı. Ne yaptı? dört parça bölünce kısa kenarı bulacağız. Burası da ne oldu sevgili öğrencilerim? kırk bölü dört olmuş oldu. Şu kenarımızın uzunluğu bakın şunun şu uzun kenarı kırk bölü ikiden şu uzunluğu bulmuş olduk. Ortaya çıkan bakın uzunluk şurası da kırktı. Bunu da dörde bölerek şu kısa kenarın oldu. Yani şu kısa kenar kırk bölü dört oldu. Uzun kenarda kırk bölü iki olmuş oldu sevgili öğrencilerim. Çevresini bulurken bakın kırk bölü ikiden karşıda da var. Burada da var. Yani bunlardan ikişer tane olmuş olacak sevgili öğrencilerim. O zaman bunu bakın parantezde yaptığımızda ne yaparız? iki ile çarptığımızda iki tane kırk bölü iki, iki tane kırk bölü dört bizim aradığımız e, pardon şöyle parantez farklı oldu. Evet. kırk bölü ikiden iki tane, kırk bölü dörtten de ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? iki tane olmuş oldu. Evet, bakın şurası yirmi bölü dörtmüş. Dikkat edelim. Evet, buna göre fayansların toplam alanını soruyor. Verilmiş bakın kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane de burada. Yani bu ne oldu? beş çarpı beş. Bu nedir sevgili öğrencilerim? beşin karesi. Kaç tane var? Bakın bu da aynı beşin karesi. iki tane beşin karesi var. iki tane beşin karesi var. Bu kaç? Bakın üçe üç.
üçün karesi, üçe üç, üçün karesi, üçe üç, üçün karesi. Bundan kaç tane var? üç tane üçün karesi var. Artı üç tane üçün karesi var. Artı burada ne var? ikiye iki, ikinin karesi. Bir tane de ikinin karesi var sevgili öğrencilerim. Bunu veren cevap hangisidir? Bakın baktığımızda B şıkkıdır. Aşağıda birden yirmiye kadar olan sayılarla numaralandırılmış lambalardan oluşan bir düzenek verilmiş. Evet, düzenekte mavi butona basıldığında üç ile tam bölünebilen sayılar. Bakın birden yirmiye kadar şöyle yazalım. Mavi neymiş? üç ile bölünebilen birden yirmiye kadar olan sayılar. Yani ne var? üç var, altı var, dokuz var. E, pardon dokuz olmaz. E, dokuz da var. Doğru. üçün üç ile bölünebilen on iki var. on beş var. on sekiz var. Evet. üç ile bölünebilen maviye bastığımızda üç ile bölünebilen kaça kadar? yirmiye kadar. yirmi bir de var fakat yirmiye kadar dediği için yirmi biri almıyoruz. Kırmızıya bastığımızda da sevgili öğrencilerim ne oluyormuş? on iki sayısının doğal sayı çarpanları olacakmış. Bunlar hangisiydi? Bakın yine şuradan biri de e, alabiliriz. Şuradan on iki bölenler bir. Evet, iki böler on ikinin böleni üç var, dört var, altı var. Bir de ne var? on iki var. Bu da on ikinin bölenleri. Evet, her iki durumda da yanan diyor. Yani her ikisinin evet ortak olduğu bölenleri soruyor sevgili öğrencilerim. Burada ne var? Her ikisinin ortak bölenleri bakın. üçü görüyorsunuz. üçü yazıyorum. Daha sonra dört yok. altıyı görüyorsunuz. altı yazıyorum. Daha sonra bakın on iki görüyorsunuz. on iki yazıyorum. üç, altı ve on iki hem birden yirmiye kadar üçün üç ile bölünebilen sayıları gösterir. Bir de on ikinin bölenlerini gösterir. üç, altı, on iki, üç tanesi. Muharrem öğretmen, evet burada da sevgili öğrencilerim demiş ki öğrencilerine yetmiş iki ile seksene kalansız bölebilen. Bakın her iki sayıda ortak kalansız bölenleri bulacağız. Önce yetmiş ikiyi yazalım sevgili öğrencilerim. Kaç var? bir var, iki var, üç bölü, böler, sonra dört var. yetmiş iki bölenlere bakıyorum. altı var, sekiz olur, dokuz olur, on iki olur, otuz altı olur ve yetmiş iki olur. seksene baktığımızda yine bir var, iki var, üç bölmez, dört var, beş böler, altı, sekseni e, böler mi? Bölmez. sekiz böler, on böler, on altı var, beş kere yirmi var ve kırk, daha sonra seksen var. Evet, bunlar da seksenin bölenleri. Her ikisi dediği için her ikisinde ortak olanlara bakalım şimdi. Her ikisinde ortak ne var? Bakın bir var. iki var her ikisinde ortak bölen. Bakın dörtleri görüyorsunuz. dört var. Başka beş, altı, bir de bakın sekiz var. sekizleri böldük. Başka da ortak bölen yok. Evet, yani bu dört tanesi nedir sevgili öğrencilerim? Hem yetmiş ikiyi hem de sekseni ortak bölen sayılardır.
Evet, Erdem elindeki teli hiç çarpmayacak şekilde dikdörtgen şeklinde yapmış. Soruyu lütfen sizler de okuyun. Bakın bu şekilde yapmış ve alanı on iki santim olmuş. Telin uzunluğu ne olamaz diyor. Bakın telin uzunluğu şöyle alternatifleri bir deneyelim sevgili öğrenciler. Ne olabilir? on iki ise kısa kenar üç olur, uzun kenar dört olur. O zaman üç, üç, dört, dörtten e, uzunluk ne olabilir? üç, altı, evet sekiz, bakın üç, altı, pardon on, on dört olabilir. Evet. Alan üçe dört olursa. E şöyle olabilir. ikiye altı da olabilir alan. O zaman altı, iki, altı, altı, on iki, on dört, on altı. Bakın bu da olabilir. Veya bire on iki olabilir. Bakın alan on ikiymiş çünkü. Evet on iki, on iki de burası yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı bu da olur. Ama yirmi olamaz sevgili öğrenciler. Evet, yine dikkat edelim. Çikolata üreticisi bakın bu şekilde şurasını farklı bir şekilde yapmış ve dikdörtgen şeklinde her parça eşitmiş. Bitter çikolatanın sevgili öğrencilerim şu bölümünü gösteren nasıl hangi şekilde ifade edilemez diye söylüyor. Şimdi buraya dikkat edelim. Şimdi bu ne demek dağıttığımızda iki tane on iki şöyle bakın eksi iki tane üç demek değil mi? Bakın iki tane on iki. Nasıl iki tane on iki? Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. İkişer ikişer. Bakın aynı şekilde burası da var. iki tane on iki. Evet iki tane üç çıkartmış içerisinde bakın. Birinci üç, ikinci üç. Bakın doğru değil mi? Bu sağlıyor. Bu olabilir. Burada ne var? üç tane sekiz dağıttığımda üç tane iki çıkartmış. üç tane sekiz ne var? Şöyle bakalım. Şöyle yan yana yapmış o zaman da bakın. Şöyle e, mavi kalemle yapayım. Şu ikisi bakın. iki, dört, sekiz. Bakın şu ikisi sekiz, şu ikisi sekiz. Bakın üç tane sekiz eksi üç tane iki. Yani iki, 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 üç tane iki çıkmış. Bakın bu da sağlar. Bu da doğru. Diğerine bakıyorum şimdi. Bu ne yapar? Dağıttığımda altı tane dört eksi altı tane bir. altı tane dört var mı? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane dörtten altı tane bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bir. Bakın bu da sağlar. Doğru. Fakat dokuz tane beş. Bakın hiçbir şekilde burada beşli bir grup ve dokuz tane üçlü bir grup oluşturamazsınız. Bu yanlıştır sevgili öğrencilerim, göstermez. Evet. Kümelerle ilgili güzel bir soru var şimdi. A, B, C verilmiş. Bize neyi soruyor? Bakın kayığın olduğu şu bölgeyi ifade eden hangi şekilde diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim bakalım. A ile B'nin kesişimi. Bakın A'nın alanı, bakın şu alan görüyorsunuz. Şöyle maviyle çizeyim. Kırmızıyla pardon. A'nın alanını bakın çizdim. Ve B'nin alanı. B'nin alanı da bakın neresi? Burası. Böyle çizdiğimde bunların kesişim alanı her ikisi neresi? Bakın şurası. Kayık oldu mu? Hayır olmadı. Demek ki sevgili öğrencilerim bunu siliyorum. Evet. Yani bu olamaz. B ile C'nin birleşimi. Bakın B ta buralara kadar geliyor. C de ta aşağılarda. Bundan bu zaten alakası. Birleştirdiğimizde bütün alan olur. Bu da olamaz. A ile C'nin kesişimi.
Bakalım şimdi A bakın neresi? A'nın bölgesini gösteriyorum. Mavi ile gösteriyorum bakın. A burası. Kırmızıyla da C'yi gösteriyorum. C neresi? Bakın C'de burası. Buna her ikisine de ortak alan baktığınızda bakın ne yapıyor? Şu bölge her ikisinde ortak alan kalan. Yani bizim kayığın olduğu yer olmuş. A ile C'nin birleşiminde bakın A buranın tamamı, C buranın tamamı, buralar buralar hepsini alır. Kesişim burayı, birleşim orayı göstermez sevgili öğrencilerim. Evet, bu soruda sevgili öğrencilerim şurası e, üzeri yazmayacaktık. altı olacaktı. Önce bunu bir uyarayım. Buna göre lütfen soruyu okursanız sevinirim. Şimdi damacana seçilecekmiş, şu bilgilere bakıldığında hangisi seçilir diye söylüyor. Bakalım litre, şuradan başlayalım. Eve uzaklığı beş kilometreden az olmalı. Zaten e, şu ikisi gitti. Şişe tercihi cam olmalı. Yani şu plastikler gitti. Yani şu üstteki A ile B zaten otomatik gitmiş oldu. sekiz ve altı olması için zaten bu ikisi gitti. Şu ikisi arasında e, kalmış olduk. Ondan sonra litre fiyatı beş liradan e, az e, olması lazım diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Bakın litre fiyatına e, baktığımızda da beş litresi yirmi beş T L deyince o zaman bakın beşe böldüğünde bir litresi beş T L çıkmış oluyor. E, litre fiyatı beş liradan az olması için bakın bu şıkta C de gitmiş oluyor. Geriye o zaman D şıkkı kalmış oluyor. Evet, bu soruda yıldız koyuyorum. Bakın bundan bekliyorum sevgili öğrencilerim. Bu çok klasik bir sorudur e, ve çok fazla çıkar. Bir yıldız da buraya koyayım. E, kümelerle ilgili bakın bu şekilde basit bir bilgi verilebilir. Rakamlar değişebilir. Bununla ilgili kesinlikle bir soru burslulukta bekliyorum zaten. Evet, hangisi yanlıştır? A'nın beş elemanı, B'nin iki elemanı varsa A ile B birleşiminin eleman sayısı en fazla yedi olabilir. Tabi bakın beş, iki her biri farklı farklı bile olsa en fazla yedi olur. Bakın beş, iki daha yedi. Tamamı farklı olursa. A ile B kesişim eleman sayısı en fazla beş nasıl olacak? Bakın bu iki tane var. E buradakilerden de iki tanesi ortak olsa en fazla iki tane olabilir. beş tane olamaz. Bu mümkün değil. Yanlıştır. A ile B'nin eleman sayısı birleşimi beş olabilir. Bu iki bu beşin içerisindekiyle aynısı olursa ne olur? beş tane olmuş olur. A ile B'nin kesişimi boş küme olabilir. Evet, bu ikisi alak farklı. beşi de tamamen farklıysa ortak kesişimleri yoksa boş küme yani sıfır olabilir. Bakalım şimdi. Aralıklar verilmiş. Mutlak değer hesaplaması yapılacakmış. A'ya eşit olan konumdaki mutlak değerin sonucu hangisidir diye olur diye söylüyor. Sağa üç birim gittiğinizde bakın bir, iki ne olur? sekize doğru gelirsiniz. Mutlak değeri üç olmaz. Sola üç birim gidiyorum bakın bir, iki, üç, sıfır oldu. Mutlak değer üç olmaz. Sağa altı birim giderseniz bakın onlar on birleri varsa mutlak değer zaten olmaz. Sola altı birim bakın şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Eksi üç. Eksi üçün de mutlak değeri neye eşittir? üçe eşittir. A'nınki de üç olduğu için cevabımız D şıkkıdır.
Evet, büyükten küçüğe, pardon küçükten büyüğe bir sıralama çizgi. Eksi yedi ile artı bir tam sayıların ortası. Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Bunların arasına bakın tam ortasındaki hangisi olur? Şöyle baktığımda sevgili öğrencim, evet şu bakın. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Sağında dört, solunda dört. Tam ortadaki ne oldu? Eksi üç oldu sevgili öğrencilerim. Eksi altı ile eksi sekiz arasında ne var? Eksi yedi var. Eksi dörtten küçük eksi beş, eksi altı giderken fakat en büyüğü diyor. Yani bu da eksi beş olur. Küçükten büyüğe sıraladığımızda bakın en küçük olan ne olur? B olur. Sonra C olur. En büyük A olur. Aradığımız cevap A şıkkı olur. Evet, on üçüncü sorumuz. Evet, matematik öğretmeni Tamer Bey. Evet. Yani mantığımız şuymuş. E, sesli harfler paya, sessiz harfler payda yazılacakmış. Karabük mesela bakın. Sesli harfler A, A, üç tane olduğu için üç. K, R, B, K dört tane sesli payda yazıyoruz. üç bölü dört oluyormuş. Buna göre yapılacakmış sevgili öğrencilerim. Büyükten küçüğe sıralanacakmış. Zaten Kastamonu'yu bakalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Yani payda sessizler beş. Sesli olanlar A, bir, iki, üç, dört. dört tane var? Sesli var. Kastamonu dört bölü beş. Bolu iki sesli var. Paya yazıyoruz. iki sessiz var. Payda yazıyoruz. Sesli bir tane. Sessiz üç tane. bir bölü üç. Sesli bir tane. bir, iki. Sessiz iki tane. bir bölü iki olmuş olur. Büyükten küçüğe sıraladığımızda bakın hepsi birden küçük. iki bölü iki bire eşit. En büyük olan hangisidir sevgili öğrencilerim? Evet, Bolu'dur bakın. Soldan diyor. Büyükten küçüğe sıraladığımızda ilk olan, birinci olan, en büyük olan büyükten küçüğe demiş bakın sıralama. En büyük olan iki bölü iki. Diğerleri bir bölü üç bakın yarım bile değil. bir bölü iki yarım. dört bölü beş tama yakın ama beş bölü beş bile olmamış. Buradaki iki bölü iki en büyük kesir Bolu'dur. Burada da saat kısmı paya, evet dakika kısmı paydaya yazın diye söylemiş. Yani üç bölü sekiz. Evet. Saat on beş bölü on altıyı gösterdiğinde bakın saat on beş payda on altı. Bu ikisini diyor toplayınca yeni bir kesir elde edin kaç olur diyor. Toplayalım sevgili öğrencilerim ikisini. Payda iki ile çarpıyorum bakın eşit olması için. Bu ne oldu? altı bölü on altı oldu değil mi? altı bölü on altı oldu. üç bölü sekiz artı on beş bölü on altıyı da yazıyorum. Yazdım, topladım. on beşe altı daha yirmi bir, payda on altı. yirmi bir on altı yani saatimiz yirmi bir on altı olur. Evet, lütfen soruları kendimiz okuyup cevaplayalım. Evet, kenar uzunlukları üç bölü dört. Yani şu uzunluk üç bölü dört metreymiş. Evet, biz de bakın yetmiş sekiz yazmışız. Her bir çizgi sekiz T L ise. Şimdi ne kadar çizgi çizmişiz? Her bir çizgi üç bölü dört. Bakın buradaki kareyle buradaki kare eşit olduğu için bir, iki, farklı kalem yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Tam yirmi beş tane Bundan var sevgili öğrencilerim. Evet, her tanesi sekiz lira olacak. yirmi beş ile sekizi çarpacağız. Daha sonra da sevgili öğrencilerim her biri üç bölü dört metre olacak. Bununla çarpacağız. Şimdi benim size kolaylık olarak söyleyebileceğim. Önce çarpmadan sadeleştirme yapalım. Yani şöyle yirmi beş şurada dursun. sekiz ile üç bölü dördü çarpalım. Yani bakın sadeleştir, burası iki kalır. iki kere üç altı yapar. Şurası altı yaptı. altı ile de yirmi beş çarpacağız. yirmi beş ile de altı çarpacağız. altı kere beş otuz. Elde var üç. altı kere iki on iki. on beş, yani yüz elli T L para veririz sevgili öğrenciler. Evet, altmış T L'nin iki bölü on ikisi ne demekti sevgili öğrencilerim? altmışı on ikiye böleriz beş. iki ile çarparız on T L'lik çay. altmışı on ikiye böleriz. Bakın beş, bir ile çarpıyoruz. on ikiye böldük beş, üç ile çarptık on beş T L'lik tereyağı. Harcanan paranın bir bölü altısı kadar hediye. Ne harcadık? on beş. on da burada yirmi beş. beş de burada otuz T L harcadık. Bunun bir bölü altısı kadar hediye verilmiş. Bakın otuzu altıya bölüyorum. beş T L'lik hediye verilmiş. Hangisini alabilir diyor. beş T L'lik de sizler sadece beş T L'lik pirinci alabilirsiniz. beş tam üç bölü beş kesrinden hangi kesir çıkarılırsa en küçük asal sayımız yani iki elde edilir. Bakın şimdi üç bölü beşini çıkartacağız. beşten de üçünü çıkartacağız. Ne oldu? beş tam beş bölü pardon üç bölü beşten üç tam üç bölü beş çıkarttığımızda bakın ne kalır? iki kalır sevgili öğrencilerim. En küçük asal sayıyı bulursun. Bakın dört çıkartırsanız burada ne kalır? bir kalır. Şunu çıkartırsanız. Diğeri zaten yedi tam çıkmaz. üç tam bir bölü üç çıkartırsanız küsuratlı çıkar zaten. Asal sayı elde edemezsiniz. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, anlaşılıyor değil mi? beş tam. Bakın üç bölü beş hızlı yapıyorum. üç tam üç bölü beş. üç bölü beşleri gitti. beşten üç çıktı. iki kaldı. Buradan sevgili öğrencilerim. Evet, bu soruya da yıldız koyuyorum. Lütfen önce kendimi çözmeye çalışalım. iki yıldız koyuyorum. Çok güzel bir soru. Basit gibi görünüyor. Evet. Satılmış bakın. Bu on iki parçanın üçü satılmış. üç bölü on iki. Dikkat edelim lütfen. Bu bir bölü üç satılmış. Bu iki, üç, dört, beş, altı. bir bölü altı satılmış. Eşit olması için hangisinden ne kadar satılmalı diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Şimdi baktığımızda burada en büyük hangisi var? bir bölü üç, bir bölü altı, üç bölü on iki. Bakın üç bölü on iki, bir bölü dört demek. Yani en büyük bu. Zaten en fazla bu satılmış. Önce bunu tespit edeceğiz. En fazla bundan satılmış. Diğerlerinin de bir bölü üç olması için ne kadar satılması lazım diye düşüneceksiniz. Bakın bir bölü üç, üç bölü dört, bir bölü üç olması için ne demek? dört bölü on iki olması lazım değil mi? Bakın dörde bölüyorum bir, dörde bölüyorum üç. Yani bundan bir parça daha satarsak bir bölü üçe eşit olur. Bundan bir parça daha. Turuncudan bir parça. Yani A'dan bir parça.
Gelelim C'ye. Bakın bu bir bölü altı. Bunun bir bölü üç olması için ne olması lazım? Bakın iki bölü altı olması lazım ki bakın bir bölü üç olsun. ikiye böl bir, ikiye böl üç olur. Yani bundan bir parça daha satarsak iki bölü altı olur. Yani bir bölü üçe eşit olur. O zaman C'den de bir parça ne yapması lazım? Satılması lazım. Yani A'dan da bir parça, C'den de bir parça satarsak hepsini bir bölü üç kesrinde eşitlemiş oluruz sevgili öğrencilerim. Bu soruya tekrar yıldız koyuyorum. Lütfen anlamaya çalışalım. Burada da güzel bir soru var. yirmi dört adet perde varmış. Yan kanatlar beş bölü dört metre. Bu bakın bu da beş bölü dört. Burası da beş bölü dört. İki tane yan kanat. Üst parçalar neymiş? bir bölü dört metreymiş. yirmi dört tane pencere varsa sevgili öğrencilerim. yirmi dört tane bir bölü dört. yirmi dört tane beş bölü dörtten ama bakın iki kanat olduğu için bir de bunu tekrar iki ile çarpacaksın. Yani kırk sekiz tane beş bölü dört olacak. kırk sekiz çarpı beş bölü dört, yirmi dört çarpı bir bölü dört. Son aradığımız bu. Şimdi maviyle yapıyorum. yirmi dört tane bir bölü dört ne yapar? Bakın böldüğümde altı metre üstlerden çıktı. altı metre üstten. Yanlardan kırk sekiz çarpı beş bölü dört. Bakın dörde bölüyorum on iki. on iki çarpı beş ne yaptı? altmış da buradan mı çıktı? Evet. Üstler altı, yanlardan da altmış çıktı. altı artı altmış, altmış altı metreye ihtiyaç vardır sevgili öğrenciler. Evet. <clears throat> Burada da on litre süt alınmış. En az birinden her birinden alınacak diyor. Zaten bakın en az dediği için ne olacak? on litreyi en büyük olanlar daha ucuz olduğu için sevgili öğrencilerim litre fiyatı bu büyük olanlardan almamız lazım. on litreyi nasıl alabiliriz? iki buçuk litreden mesela bakın dört tane alsanız diğerlerinden alamazsınız. dört tane iki buçuk on yapar ama her birinden alacağız diyor. O zaman bundan ne yaparız? üç tane alırız. Ne yaptı? yedi buçuk litre. Bundan kaç tane alırız? yedi buçuk. Evet. iki tane bundan alsak sekiz buçuk dokuz buçuk yapar ama bu, bu, o zaman bundan kaç tane alabiliriz sevgili öğrencilerim baktığımız zaman? Bir tane alabilirsiniz değil mi? Çünkü iki tane alırsanız yedi buçuk. iki de dokuz buçuk yapar. Bundan aldığınız on, yani şu yirmi beşliğe sıfır yirmi beşliğe kalmaz. Mecbur bundan bir tane alacaksınız. Yani yedi buçuk bu yaptı. üç tane alırsak. Bir tane de bundan yaptık. Bir de bu yaptı. Bakın yedi buçuk sekiz buçuk. Bundan kaç tane alacaksınız? yedi buçuk. Bir de buradan sekiz buçuk. Bundan iki tane yaptığınızda bakın bir de buradan geleceğim dokuz buçuk yapar. Bundan da iki tane yaptığınızda en az bundan bu şekilde alabilirsiniz. Tekrar ediyorum yedi buçuk, sekiz buçuk. iki tane yarım litre, bir litre de bu yapar. dokuz buçuk. Evet, iki tane şeyde sıfır beş de buradan yapar. Bakın tam on litre yapmış oldu. Yani üç tane bundan aldık. üç tane on ne yapar? otuz. Bunu kırmızıyla yazalım.
otuz. Bir tane e, bundan aldık. dört buçuk litre buradan. dört buçuk T L buradan. iki tane bundan aldık. Kaç lira? iki tane üç, altı T L buradan. iki tane de bundan aldık. iki kere iki, dört T L de buradan. Topladığımızda otuz, otuz altı, kırk, dört buçuk da buradan kırk dört buçuk T L'yi en az bu şekilde ödersiniz. Tekrar ediyorum. üç tane bundan çarpı bir, bir tane bundan çarpı iki bundan çarpı iki bundan yaptığınızda kırk dört buçuk T L en az bu şekilde ödeme yapabilirsiniz. Diğer türlü hepsini denerseniz daha fazla yaptığını göreceksiniz. Çünkü en az birinden almak zorundasınız. Evet, testimiz bitti. Matematik üçüncü denemeye çözdük. Bakın soruları biraz daha zorlaştırdım. Bir sonrakine biraz daha zorlaştıracağım. Ee, yani hepsi bu şekilde gelmeyecektir. İlk iki denemedeki gibi kazanım testleri de var. Lütfen onları da çözün. Türkçeyi de sosyali de izleyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.